Emre bana öyle bir concealer almış ki o kadar beğendim ki. Bu Almanya'da D M marketlerin markası Trend It Up. Umarım ülkemize de gelir. Fiyat performans ürünleri sadece bir tarafında bir göstereyim ve görün. Hem aydınlatıyor hem böyle hani açık renk sürdüğünüzde böyle göz altınız morsa yeşil yeşil durur ya kapatıcıyla birleştiğinde. Asla öyle durmuyor. Direkt kendi renginizi alıp kullanabilirsiniz. Bir tık hızlı sabitleniyor. O yüzden hızlı hareket etmeniz gerekiyor. üç euro öyle bir fiyatı vardı. Kuru göz altına sahipseniz size uygun olmayabilir. Mutlaka altına bir nemlendirici uygulamanızı öneririm. Yağlı ciltlerin çok daha seveceği bir ürün olduğunu düşünüyorum yağlı ve karma ciltlerin. Kuru ciltlerde bir tık hem çizgilere dolma hem de birazcık pul pul bir görüntü oluşturabilir. Mutlaka nemlendirme gerekiyor altına. Benim memnun kaldığım ve çok sevdiğim bir ürün oldu. Kesinlikle bir şans vermenizi isteyeceğim bir ürün. Beğendiniz mi? Aşağıya yorumlara bekliyorum.